Geçelim diyoruz. Çünkü soruları daha sonra alacağımızı ifade ettik. Doktor Kadir Gülçin hocam şimdi bildirisini sunacak. İklim değişikliği risk raporlarının UFRS S2 iklimle ilgili açıklamalar taslağına göre incelenmesi konusunu ele alacak. Kadir hocam, kendinizi tanıtıp sonra bildirinize başlayabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Kenan Hocam teşekkür ederim. Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Dinleyen konuklarımız da varsa onlar da hoş geldi. Ben Kadir Gülçin, muhasebe finans alanında lisans, yüksek lisans ve doktoramı tamamladım. Şu an özelde çalışıyorum. Bir grubun iştirakler müdürü olarak çalışıyorum. Aynı zamanda akademik çalışmalarıma da paralel bir şekilde yürütmeye gayret ediyorum. Ankara'dan katılıyorum diyeyim. Akabinden sunuma başlayayım isterseniz. Ekranım görünüyor mu?
Evet hocam, görünüyor.
Aslında Kenan Hocam'ın anlatmış olduğu olay tamamen sosyal yapıyla iklim risklerinin, iklim değişikliğinin sosyal yapıya, topluma olumsuz etkileriydi. Benden önce de anlatması aslında benim sunumuma da bir ön hazırlık oluşturdu. Biz pekala bu sunumda neye ele alacağız? İklim değişikliğinin toplum üzerindeki bu olumsuz etkilerini minimum düzeye getirmek için şirketlerin yapması gereken sorumlulukları aslında ele alacağız. Çünkü bu iklim değişikliklerine bir nebze de olsa önleme amaçlı bazı faaliyetleri daha bilinçli ve kısıtlı yaparak işte iklim değişikliğine sebep olmaması için şirketler nelere dikkat etmeli? Bununla ilgili de uluslararası finansal raporlama standartları var ve bu yılda iklim değişiklikleriyle ilgili taslak standartlar yayınlandı. Geçen yıl aslında Avrupa'da yayınlandı. Bu sene de Türkiye'de bu taslaklar kamuoyuna sunuldu. Türkiye'de Kamu Gözetim Kurumu tarafından bu sunuluyor. Büyük bir ihtimal önümüzdeki birinci ve ikinci yıl sonu itibariyle de şirketler artık iklim değişikliğiyle ilgili neler yapabilir bunları raporlayacaklar. Belki 5 yıl sonra, 10 yıl sonra bilemiyorum. Belki daha kısa bir süre sonra artık üniversitelerde ve birçok kamu kurumu da belki yıl sonlarında örneğin işte 2023 yılı sonu itibariyle faaliyet raporunu yayınladığı gibi iklimle ilgili de risk raporunu belki de yayınlayacaklar özet olarak. Sunumumuzun planı nedir?
İklim değişikliği hakkında uluslararası sözleşmelere bir değineceğiz. Daha sonra iklim değişikliği risk ve fırsatlarına ilişkin raporlama ilkelerine bakacağız. İşletmeler bir rapor yayınlayacak fakat bu rapor neyi barındıracak? Neleri barındırırsa bu standartlar kapsamında bir iklim değişikliği raporu sayılacak. Neyi yazmazsa eksik bir rapor olarak değerlendirilecek. Üçüncü olarak da iklim değişikliği risk raporları yayınlayan bazı işletmeler var. Büyük şirketler, genellikle uluslararası büyük ölçekli şirketler. Onların yayınlamış olduğu 2021-2022 raporlarının günümüzde taslak olarak yayınlanan UFRS S2'ye uygunluğunu ele alacağız bir vaka çalışması olarak ve sonuçta da bitirmeye çalışacağım. İklim değişikliği hakkında uluslararası sözleşmelere baktığımızda ilk 1988 yılında Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli düzenlenmiş. Yani bu konu aslında yeni bir konu değil. Dönüp baktığımız zaman neredeyse 40 yıllık bir konu. 1992'de Birleşmiş Milletler ele almış ve İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi'ni gündeme getirmiş. 1994'te Taraflar Konferansı düzenlenmiş ki bu her yıl artık yapılıyor. Gündemde de bayağı konu oldu. COP28 işte geçen ay Dubai'de toplandı. Dubai'de Türkiye Cumhuriyeti katılımcıları da temsilcileri de aynı zamanda katıldı. Biz de zaten Türkiye olarak da bu konferansın bir paydaşıyız. 97'de Kyoto Protokolü zaten çok bilinen bir protokol. Bu ele alındı. 2015'te iklimle bağlantılı finansal açıklamalar görev gücü kuruldu ki artık bu komisyonların şirketler üzerinde bir finansal etkisinin olduğunu ve bu finansal etkilerin de değerlendirilip neler yapılabilir şeklinde ele alınması daha çok gündeme geldi. Ve artık bu görev gücü bir düzenleyici komisyon haline geldi. 2015 yılında Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma İlkeleri ele alındı. Yine 2015'te Paris İklim Anlaşması düzenlendi. 2017'de yeniden iklimle bağlantılı finansal açıklamalar görev gücü, finansal raporlama iklim değişikliği etkilerine ilişkin veri seti açıkladı. Aslında bugün bizim ele almış olduğumuz Türkiye Finansal Raporlama Standartlarının S2'nin bir taslağını ilk 2017'de ele aldı. 2022 yılında ise Uluslararası Sürdürülebilirlik Standartlar Kurulu kuruldu. Bu kurulda yine iklim değişikliğini baz alan işletmelerin, ekonominin sürdürülebilirliğini dikkate alan konular üzerinde yoğunlaştı ki biz S2 standartı, iklim değişikliği standartı, aynı şekilde TFRS S1 ise sürdürülebilirlik standartı.
O S1 standartında IASB tarafından zaten yayınlandı. 2022 Mart ayında da yine IASB tarafından sürdürülebilirlik ve iklim değişikliği kapsamında iki taslak standart tamamen yayınlanmış oldu. Pekala, iklim değişikliği risk fırsatlarına ilişkin raporların temel ilkesi neye dayanıyor? Dört temel ilkeye dayanıyor aslında. Bir taslak ve omurga olarak. Diyor ki yayınlanan bu rapor temel olarak bir yönetişim alanını kapsayacak. Ele alacağız ayrıntılı. Stratejisi olacak. Bu rapor belirli stratejileri gösterecek. Risk yönetimini açık bir şekilde ifade edecek ve sonuç olarak da bunları ölçütleyecek, ölçümleyecek ve bu ölçümler sonucunda da geleceğe dönük bir hedef koyacak. Bu temel dört ilkeden oluşuyor yayınlanan standartlar. Yönetişim neye? Yönetişim alanında neler var? Yönetişimde şunu diyor. Özet olarak şirketin yönetim kurulu, icra kurulu ve en tepe yönetimi iklim değişikliğini bir konu olarak, bir risk olarak, bir fırsat olarak değerlendiriyor mu? İşletmenin ticari faaliyetlerinin yanında iklim değişikliğinde yönetim kurulu gündemine taşıyor mu? İşte bununla ilgili söylüyor. Yönetim kurulu iklim değişikliğini gündeme alıyor mu? İşletme kendi faaliyetlerinde iklim risk fırsatlarını ele alıyor mu? Bununla ilgili bir komitesi var mı? Bununla ilgili bir bütçesi, stratejisi var mı? İklim risklerine karşılık iklimden doğan fırsatlar var mı? Bunları gündemde tutuyor mu? Yine performans stratejisi kontrolü var mı? İklim değişikliği, iklim değişti. Bir önceki yıl ile bu yıl arasında iklim değişikliğinden kaynaklı belki pazar payını kaybediyor, belki ham madde bulamıyor ve benzeri. Bunları yönetim olarak bu raporda ayrıntılı yazılmasını standart istiyor. Strateji olarak ne diyor? Diyor ki, finansal etkilere ilişkin etki analizi mevcut mu? Aslında artık şunu yapıyor. Yönetim olarak biz iklim değişikliğini şirket bazında gündemimize alıyoruz. Aldık. Bunları, riskleri biliyoruz. Artık bununla ilgili strateji belirlemeye geliyoruz. İşte ülkeler arası dedik riskler fırsatlar olabilir. Çünkü farklı ülkelerde ticareti olabilir, ithalat, ihracatı olabilir. Örnek veriyorum, işte bir Afrika bölgesine ihracatı varsa bu bölgeye yine ihracat yapmaya devam edecek mi veya tam tersi ithalatı olabilir. İşte ürün tedariğinde iklim değişikliği sorunlara sebep oluyor mu? İşte senaryo analizleri var mı? İklim değişikliği işte bu sene %20, %15 daha ileri bir seviyeye giderse şirketin sürdürülebilirliği nasıl değişir, ne düzeyde karla etki eder gibi belirli bir stratejisini ortaklara, bilgi kullanıcılara, kamu kurumuna ve bu şirketle ilgili bağlantısı olan herkese bu stratejileri açıklanması isteniyor. Risk yönetimi konusunda ise risk terimlerinin tanımlanması ve iklim riskinin diğer risklerle kıyaslanmasını istiyor. Her bir şirketin kendi faaliyeti alanında, pazarında bir riski vardır. Ama artık şu deniliyor. Bu riskin dışında bizim kontrol edemediğimiz bir iklim riski de var. Bu ne düzeyde şirketin karlılığını cirosunu, satış hacmini, tedariğini etkiliyor, üretimini etkiliyor. Bu riski de ayrıntılı bir şekilde ölçeklendirip bu raporda bilgi kullanıcılara sunulması isteniliyor. İklim riskinin genel risklere uyarlanması, iklim düzenlemeleri risk olarak görülüyor mu? İklim riskleri nasıl ölçeklendiriliyor? Burada yöntemler var, bu yöntemler kullanılıyor mu? Gibi burada da risk yöntemlerini, risk analizini yapılması istiyor ve bu risk analizlerinin sonuçlarını da yine bu raporda ayrıntılı bir şekilde bilgi kullanıcılarına aktarılması bekleniyor. Ölçütler ve hedeflere geldiğimiz zaman ise yine raporun en son bölümü olan aslında ölçütler, tüm bu stratejiler, hedefler, senaryo analizleri tamamen ölçeklendirilerek hem finansal rakamlarla hem de istatistiki oransal verilerle ölçümlendirmeli. Yani sözel bir ifadeyle rapor kalmamalı, sonuç verileri rakamsal ifadelerle somut bir nitelikte gösterilmeli ve ayrıca işletmenin salmış olduğu sera gazı emisyonunu kesinlikle ölçeklendirilip ne kadar sera gazı emisyonu salıyor, geçen yıl ne kadar salınımda bulunuldu, bu sene bu ne kadar azaltıldı veya artırıldı gibi sera gazı emisyon kapsamını açıklamasını istiyor. Bu aynı zamanda şunu da gösteriyor. Mevcut bu şirket doğaya, iklim değişikliğine ne kadar etkide bulunuyor? Yani olumsuz etkide bulunuyor. Örnek veriyorum. Geçen yıl şu oranda örnek 100 birim sera gazı emisyonu salınımda bulundu. Bu yıl 80 birim sera gazı emisyonunda bulundu. Bu da şunu ifade ediyor. Demek ki sera gazı emisyonuna sebep olacak bazı işte üretim alanlarından ya vazgeçti ya da teknolojisini geliştirdi ya da daha az sera gazı emisyonu salımında bulunmak için farklı yatırımlarda yaptı. Yani bununla ilgili de bu ölçütleri tek tek göstermesi, bu yatırımlarını tek tek göstermesi isteniyor. Hedef olarak da Biraz önceki örneğimizden yine devam edersek, geçen yıl 100 birimlik bir sera gazı emisyonu salındı. İşte bu diyelim ki kömür kullanımıyla ısıtılan bir fabrika veya üretimini yapan bir fabrika artık kömür kullanmayacağını, tamamen güneş enerjisine döneceğini önümüzdeki 2 yılda mesela hedefine koyuyor. Bunun için bilmem ne kadarlık bir milyon dolarlık bir yatırımda bulunacağını söylüyor. Bunun sonucunda da 100 birimlik sera gazı emisyonunu yaklaşık olarak örneğin 40 birime indireceğini de hedef koyarak ilerliyor örneğin. Bu da bunun bir hedefi oluyor. Daikin'in 2021 örnek raporunu aldık. Daikin yayınladı. Daikin ısıtma, havalandırma, iklimlendirme ve endüstriyel soğutma sektöründe klima, aspiratör, nemlendirme cihazları, havalandırma cihazları üreten uluslararası bilinen büyük bir firma. Raporunda yönetişim alanına baktığımız zaman yönetim kuruluna bağlı sürdürülebilir ve iklimle ilgili raporlama yapan bir komitenin kurulduğunu raporda görüyoruz. Enerji riskine karşı güneş enerji sistemlerini aktif olarak üretim fabrikasında kullandığı ve fabrikanın elektrik ihtiyacının %90'ını güneş enerjisinden tedarik ettiğini raporda görüyoruz. Stratejik kapsamda çevre vizyonu olarak 2050 çevre vizyonu yayınlandı. Bu çevre vizyonuna paralel olarak 2050 yılında net sıfır emisyon gazını net sıfıra indirme hedefini uyumlu çalışmalar yaptığını yine stratejik alanda raporda yer alıyor. Potansiyel etkilere karşı hidrojen yakıtının kullanımına yönelik çalışmalar ve ısı pompalarına ilişkin çalışmalar yaptığını ve böylece sera gazı emisyonunu 2050'ye kadar net sıfıra indirmesi de bu iki yatırımla gerçekleştireceğini öne sürüyor. Risk yönetimi kapsamına baktığımız zaman gelecekte daha az tercih edilme riski olan ürünlere karşılık alternatif yeni ürünlerin üretildiği ve Ar-Ge çalışmaları yaptığı raporda yer alıyor. Akut ve kronik fiziksel risklere karşı depremsel, daha ağır işte küresel ısınma gibi risklere karşılık alternatif üretim kanallarının bulunduğunu belirtiyor. Bu nasıl bir alternatif kanal? Örnek veriyorum. Daha fazla küresel ısınmaya sebep olacağı düşünülen Afrika bölgesindeki tüm üretim fabrikalarını kapatıyor. Daha çok kuzey bölgelere taşıma gibi <coughs> örnek bir alternatif üretim kanalları üretiyor. Ölçüt ve hedeflere baktığımızda sera gazı emisyonunu azaltma hedefi 2015 yılından itibaren her yıl %1 azaltarak 2030 yılında %15 oranında azaltma hedefi belirtmektedir. Türkiye'de Sakarya Hendek'te üretim tesisinde güneş enerjisine dayalı yenilenebilir enerji yatırımı ile 2020 mali yılında sera gazı emisyonunu %63 azalttığı raporda belirtilmiştir. Bankacılık sektöründe bir örnek baktığımızda Türkiye'ye Sanayi Kalkınma Bankası TSKB'nin 2021 raporu var. Türkiye'deki ilk kalkınma ve yatırım bankası. Aynı zamanda Borsa İstanbul'da işlem gören bir banka. Yönetişim kapsamında ilk iklim risklerini 2014 yılında yönetim kurulunda bir komisyon kurarak ele alınmış. Daha sonra kredi başvurularını iklim riskleri açısından değerlendirmeye almış. Stratejik bakımdan olası etkilere göre operasyon merkezinin genel müdürlük dışında farklı bir bölgede acil durum merkezi bulundurduğu raporda yer alıyor. Elektrik kullanımından kaynaklı oluşan sera gazı emisyonunu sıfırlamak için yenilenebilir enerji satın alımı yaptığı raporda yer alıyor. Risk yönetimi kapsamında kömür madenciliği yatırımlarını finanse etmeyeceği artık vurgulanıyor. Daha çok finanse edeceği projelerin yenilenebilir enerji kaynaklarına ilişkin olduğu ve kredi portföyünde bu yenilenebilir enerji kaynaklarına %90 oranında bir kredi fonu ayırdığı raporda yer alıyor. Ölçüt ve hedeflere baktığımızda sıfır karbon bankacılığı hedefiyle rüzgar enerji santrallerine önemli ölçüde kredi sağlayacağı yer alıyor. 2030 yılına kadar yenilenebilir enerji, sera gazı emisyonunun azaltması ve küresel sıcaklık artışını dikkate alan projeler için 8 milyar dolar finansman kaynağı elinde tutacağını ve bunu da ilgili firmalara kredi olarak kullandıracağı raporda yer alıyor. Bir de sigortacılık sektörüne baktığımızda AXA Grup zaten bu da uluslararası bir sigorta şirketi. Türkiye'de ilk 10 sigorta şirketinin içerisinde yer alıyor. 2015 yılından itibaren iklim raporu yayınlamakta. Yönetişim alanına baktığımız zaman yine yönetimde bir iklim değişikliği komitesi, iklim riski komitesi olduğunu ve YK'da iklim değişikliğini önemli ölçüde dikkate aldığı raporda yer alıyor. Stratejik bakımından biyoçeşitlilik kaybını finansal bir risk olarak ele alıyor. Enerji politikası, ormansızlaştırma ve ekosistem dönüşüm stratejisi geliştirdiğini belirtiyor. Bu kapsamda kömür yatırımları ve kömür faaliyetlerini artık sigortalamayacağını ve sigortalasa da çok kıs bir alanı ele alacağını belirtiyor. Petrol, kumu, kaya gazı ve katı yatırım gibi endüstrilerden uzun vadede çıkış stratejisi olduğunu belirtiyor. Yani kısaca sera gazı emisyonu yüksek olan sektörlere artık sigorta yapmayacağını belirtiyor. Risk yönetimi kapsamında deniz sularının yükselmesi, sel baskını ile gayrimenkul sigorta değerlerinin kısa vadede ve orta vadede yüksek riskli olduğunu ele alıyor ve bu gayrimenkullerin sigortalanması yaptırılırken ona göre prim ücretlerinin artacağını, azalacağını, buna göre bir riskli alan oluşturduğunu belirtiyor. Artan yangın olayları ve tarımsal kayıpların öngörülmesi ve teminat değerlerinin daha yüksek olacağı öne sürülüyor. Hava kirliliği ve küresel sıcaklık ile artan bulaşıcı hastalıklara karşı finansal teminat tespitleri önemli. Bu özel sağlık sigortalarının artık ilerleyen zamanlarda çok daha yüksek olacağı belirtiliyor. Kıta ve ülke bazlı iklim değişikliği etkisi senaryoları da hazırlandığını, ülkelere göre, kıtalara göre sigortalanacak sigorta poliçelerinin teminatları ve tutarlarının ülkelere, kıtalara göre değişeceğini de raporda belirtiyor. Ölçüt ve hedeflerine baktığımız zaman sıfır karbon salınımı yatırımlarında İngiltere'de bulunan dünyanın en büyük açık deniz rüzgar çiftliği olan Hornsea 2'ye 3 milyar sterlin yatırım yaptığı, faaliyet ve operasyonlarında AXA çalışanlarının şirket bisikletlerini kullanmalarını teşvik ettiğini, AXA binaları enerji tüketiminde yenilenebilir enerji kaynaklarıyla donatıldığı yine raporda vurgulanıyor. Sonuç olarak baktığımızda iklim değişikliği ve küresel ısınma, ormansızlaşma, biyoçeşitliliğin azalması gibi birçok doğal değişimlere neden olmaktadır. İşletmelerin üretim tedarik zinciri ve pazar ağını olumsuz etkilemektedir ve daha da <clears throat> yoğun bir şekilde etkileyeceği öngörülmektedir. Eğer iklim değişikliğine önlenmesi. Yayınlanmış risk raporlarının raporlar kısmına geçtiğimizde yayınlanmış risk raporlarının yüzeysel olduğu anlaşılmıştır. İklim değişikliğine ilişkin faktörler tam olarak ölçeklendirilememiştir. Sıfır karbon salınımı hedefine ilişkin yapılacak hedef listeleri yetersizdir. Bu alan için ayrılan bütçeler net bir şekilde raporlarda ifade edilmemektedir. Geçiş süreci olduğu ve işletmelerin karar vermekte zorlandığı yine raporlardan görülmektedir. Hızlı bir şekilde uygulanması gereken ilkeler, standartlar kabul edilerek bu belirsizlikler ortadan kaldırılmalı ve raporlar, hedefler, ölçekler net bir şekilde kamuoyuna sunulmalıdır. Sunumum bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim Kadir Hocam bu değerli bilgileriniz için. Yani şirketlerin hem iklim risklerini kabul etmesi hem de buna özgü önlemler alması ciddi önem taşıyor aslında. Bu iklim değişikliğinin olumsuz sonuçlarının çok ciddi olmasından dolayı.
Kesinlikle.
Sizin de çalışmanızda hem raporlama ilkeleriyle şirketlerin aldıkları bu önlemleri örneklerle göstermeniz ayrıca önemliydi. Ayrıca bunları uygulayan farklı sektörlerin de olması yine sevindirici bir diğer durumdu. Bu bilgiler için teşekkür ederiz.
Yani çok kısa kapatmadan bir şey söyleyebilirim.
Buyurun.
Örnek veriyorum. Toplam 10 milyonluk bireyin, bir nüfusun iklim değişikliğine etkisi ile bir tane fabrikanın etkisi aynı olabilir. Bu yüzden üretim sektöründeki sanayilerin bu konuda çok hassas, çok önemli atılımlar yapması lazım. Tabii buna da ülke olarak karar verilmesi gerekir. Sonuçta bir fabrikanın üretimi günün sonunda 10 milyonluk bir nüfusu etkileyebiliyor. Bu da zaten büyüdükçe dünyayı etkiliyor diyerek kısaca kapatayım isterseniz.
Teşekkür ederiz. Tabii şirketlerin kendilerinin bunları yapması çok değerli ama biliyoruz ki her şirket bunu yapamayacağı için bunun için de bir sistemin olması gerektiği bir kural, kaidenin ya da kanunların olması da işin bir diğer boyutu.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Kesinlikle. Ben teşekkür ederim.